Merhabalar, güzel bir video ile karşınızdayım. Yine yeni, yeniden çekiliş zamanı. Yine buna, bu çantanın aynısından bir tane daha vardı elimde. Onunla Essence ürünleri vermiştik. Bu sefer bu çantanın içinde Flormar ürünleri var. Ee, hiçbiri Flormar tarafından bana gönderilmedi. Sadece tesadüfen topladığım ürünlerden Flormar olanlar burada, Essence'leri ayırmıştım. Öyle iki marka gibi yaptım. Bunu bir süredir bekletiyordum. Bu da böyle bir çekiliş olacak. Ürünleri göstermeden evvel kısacıcık e, şartlardan bahsedeyim. Unutuyorum bazı şeyleri söylemeyi. Onun için e, şöyle bir toparlayalım. Ne zaman bu videoyu yayınlayacağımı bilmediğim için şu tarihte bitecek demiyorum ama şu anda şöyle üstte alta kocaman bitiş tarihini yazacağım bir. Sadece ne yazık ki Türkiye içine gönderim yapabiliyorum. İki. Ee, başka şart olarak YouTube kanalıma üye, subscribe, abone değiştirdiler. Abone galiba şu anda. Abone olmanız şart. Bir de bir buket kozmetik nokta com w w w nokta bir buket kozmetik nokta com onu da yazacağım buralara bir yere. Oraya da üye olmanız çok süper bombastik olacaktır. Şart değil. Teşekkür ederim. Ee, benim için önemli bir şey. Oradan da beni takip ederseniz çok teşekkür ederim. <laughs> Şuradaki saçım çok kötü gözüküyor. Burada, burada bir kısım yoluğum vardı. Onlar çıkıyor. Neyse, konuyla alakası yok. Ee, başka. Şimdi bunu yine düşünmedim. Yine buraya bir şey söyleyeceğim. Yine karışacak. Aşağıya çok uzun uzun yorum yazmanıza hiç gerek yok. Kısacık bir şey yazın istiyorum. Herkesinki de farklı olsun istiyorum ki spam'e girsin istemiyorum. Bunu geçen videoda da söyledim. Ee, beni de ekle, ben de katılmak istiyorum, ben de katılıyorum gibi yazarsanız spam'e giriyor. Ee, yani çok bir şey fark etmiyor. Ben onları yine ekliyorum ama olmasa daha iyi olur. Bunu yazmayın dememe rağmen videoyu tam <laughs> seyretmeyenler ya da baştan e, yazanlar oluyor videonun başındayken. <sighs> Ne diyelim? İsim, şehir, yaş yazın ki en güzeli bu. İsim, şehir, yaş. İsim, şehir, yaş. Aynen bu şekilde süper olur. Hemen uzatmadan e, hediyelerimize geçiyorum. Bir adet Flormar'dan bir deodorant. Bu ürünlerin e, bu ürünlerden iki tanesini aldığımda bunu hediye vermişlerdi. Bu da onun için size geliyor. Sıkmadım, koklamadım. Şu anda kokluyorum ama koku alamıyorum. E, sıkmak da istemiyorum. E, ben deodorant kullanmıyorum. Bu sizin inşallah hoşunuza gider kokusu. Onun için kokusunu bilmiyorum. İkinci bir ürün.
Bir e, bronz renkte bir pudra. Pretty Compact Powder yüz doksan dört. Normal bir pudra. E, yani benim gibiyseniz, benden biraz daha koyuysanız normal pudra olarak kullanabilirsiniz. Açık tenliler için de de e, bronzer gibi kullanabileceği bir pudra diyorum. Şöyle düşürmeden koyayım. E, ikinci ürün. Bunlar sıfır, hiç kullanılmamış ürünlerdir. Fakat şu içindeki şeyler kırılmamış fakat yapışkanı açılmış, yerinden çıkmış. Çok üzgünüm bu konuda. Açıp yapıştırmak istemiyorum. Yani onları açıp uhuyla ya da silikonla yapıştırabilirim. Fakat sizin ürününüzün hijyenikliği bozulsun ya da ne bileyim parmağım değer bir şey olur, Allah korusun, üzülürüm. Onun için bunu böyle göndereceğim ama hiçbir kırık mırık bir şey yok. Göndermeden de iyice paketleyeceğim kendisini. Bir şey olacağını düşünmüyorum. Bir adet Pretty Compact e, Quartet Eyeshadow, yani dörtlülerden pembeli kahverengili morlu bir palet. E, P sıfır kırk üç numarası. Su içmem lazım. Bir adet daha. Hatta bunun renklerini çok beğendim. Yani daha evvelden de görmüştüm de bir türlü benim almam fırsat olmadı. Size geliyor. Hatta bir, belki bir ara gidip şu sarısını çok <laughs> beğendiğim için e, alabilirim. Bu arada böyle sarı turuncu farlara takmış durumdayım. Özellikle yazın falan da çok güzel kullanabileceğini düşündüğüm e, sarı, turuncu, yeşil ve kahverengiden oluşan P sıfır kırk bir far paleti. İkincisi, e, bu iki ürünü üstü kapaklı olduğu için açıp göstereceğim fakat parmaklamayacağım tabii ki kendisini. Terakota pudralardan e, yirmi üç numarası ki bundan bende de var. Oldukça memnunum. E, allık ve bronzer gibi kullanabilirsiniz. Aydınlatıcı, şu tarafını ben aydınlatıcı olarak da kullanıyorum. Şahane kendisi. Budur. Bir adet daha var. Bu da terakota, terakota, terakota pudralardan yirmi iki numarası. Nazikçe açmaya çalışıyorum. Hı. Lütfen yani. Şu rengini seçtim. Ee, parmaklayamıyorum. Çok, bunu çok parmaklamak isterdim, ee, göstermek için ama tabii ki parmaklamıyorum. Şöyle içinde pembelikler, bronzluklar, kahvelikler falan bulunan güzel olduğunu düşündüğüm, e, bir terakota budur. Son olarak da çantanın içinde yine herkese uyabilecek nude bir ruj P üç yüz üç Şöyle göstereyim. Tam bir nude ruj. Şöyle temizken de kapatayım kendisini bir şey olmadan. Flormar'ın bu pembe pakette olan rujlarından ürünlerimiz, hediyelerimiz bu kadar. Yine Flormar'ın bu çantası içinde gelecek size. Umarım hoşunuza gitmiştir hediyeler. Yani Flormar birçok şehirde bulunabilen bir ürün aslında, e, bulunamayan değil ama böyle benden size hediye gelsin istedim. E, şartları da söyledim. Başka bir şey var mı söyleyeceğim? Yok. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum bırakmayı unutmayın. İsim, şehir, yaş yazıyorsunuz. Başka bir şey yazmanıza gerek yok. Mümkünse yorumları tekrar tekrar yazmayın diyorum. Ee, orada burada duyurun diye de bir ısrarım yok. Sadece e, YouTube kanalım ve blogumu takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir başka videoda ve başka bir çekilişte görüşmek üzere. Hoşça kalın.